Siz bizi takip edin. Ben buraya etiketleyeceğim. Sen gir istersen.
Neye girdim?
Ee, bu da şurada arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Bunlar kim ya? Arkadaşlar biraz bekleteceğim. Biraz zamanı durdurayım. Evet başladı ama.
Brookhaven zombisi var burada. Dur.
O beni büyüten gözde.
Bu Brookhaven.
Ab e
Brookhaven, Brookhaven. Oh.
pıs. Bu ne de?
O nedir?
<laughs> Ne yazıyorsun? Büyüten canımı. Yani arkadaşlar başlamıyor oyun. Anladın? Başlamıyor. Aha Brookhaven bulduk. Bu Brookhaven mı? Aha başladı. Arkadaşlar. F P'si diyor.
Dur.
Kaç? Elini kaçır.
Brookhaven.
F P'si. F P'siydi.
Ne?
Yalan danışma.
Fıpısı değil.
Arkadaşlar F P, F P'si yazdık. Şimdi e, oyun gelsin. Bir dakika sizi biraz bekleteceğim. F P'si ne gelmiyor ya?
Brookhaven yaz gelecek.
Brookhaven nedir?
Brookhaven. Brookhaven.
F P S'i girişi.
Ben. Gelmedi. Niye özünkünü de çəkmirsən?
Ayşim, mən, mən şəkil çəkirəm. Bir YouTuber deyilmi? Ayşe sən niyə video paylaşmırsan?
Paylaşmırsan. Bax necə dənə gəlir. İki dənə yorumum gəlir.
Hani?
Bax buraya girərsən. Bu söz Zehra şey var. Bax. İyi gəlmir. İndirə də bassaq heç bir şey gəlmir. İnternet də zəifdir burada.
Haradaydı bu Roblox?
Yeter.
Geldi de burada bak silahı. M B M.
O da ki.
Oradadır.
Üzü gəlmir eləcə. Sizin internet çox yaxşıdır. Aa, bu nədir? P U B G-dir bu. Bir P U B G.
Bak. İki P U B G elem gelmiyor.
İkinci P U B G. Var amma birinci P U B G girmir.
Çiçi. Dur koyar mısın?
Gəl girək.
Bir dakika o. Arkadaşlar başladı, ismi şu. Koy oyuna başlayalım, size geleceğiz bir dakika. Biraz zamanı doldurayım bari arkadaşlar ya. Siz çok üzüyorsunuz beni ya. Bir dakika oyun başlasın bari arkadaşlar. Ee, oyuna başlayacağım, biraz oyunu aa, hızlandıracağım. Ha, bu oyunda ne var? Şimdi bunu sağa mı atacağım?
Hmm.
Sağa mı atacağım? Sen seksende vurdun mu?
Hmm. Ne?
Atmayayım ya. Atmıyorum sağa.
Ne?
Lan niye?
Peki. Arkadaşlar başladı. Şimdi bunu biraz e, bekleyeceğiz. Burada Lo Loan'da gitmesi lazım. Get gidiyor, get geliyor.
Loading
E, bu defa telefondan çekeceğiz çünkü e, bilgisayarım evde kaldığına göre e, bu defa bundan çekeceğiz.
Evet, benimki de kaldı.
Bununki de kaldığına göre Hüseyin ne yapıyor lan orada, video mu çekiyor?
Hi, he.
Lan kamera nerede o zaman? Evde mi kaldı kamerada? E kamerayı niye evde bırakıyorsun?
Aa, tamam. Ee, ne yapıyor?
Lan aklın çıksın senin.
Telefon kamerası yapıyorum da.
Allah'ın cezası. Redmiş çalıştırıyor lan geri zekalı, ne konuşuyorsun orada? Tamam arkadaşlar biraz hızlandıracağım o.
Oyunu.
<laughs>
Arkadaşlar oyun başladı. Nasıl gülüyordu?
Arkasından o kaçayım kaçayım. Arkadaşlar başladı. Ee, saate var hala. Saat şurada bir dakika. Aha öldüm. Başla.
Videoyu durdur.
Vur abi.
Tamam.
Vur abi.
Abi insan
Adam orada arkadaşlar. Adam orada.
öldü şimdi.
E, mermi bitti ya. Şöyle. Ve arkadaşlar saniyemiz şurada. Bu bitince de video da bitiyor. Başladık. Hadi hadi hadi. Adam nerede? Lan oğlum bu adam ne yapıyor?
Ne?
Of nasıl vurdu? Arkadaşlar yeniden başlıyoruz. Saniyemiz bitti. Gireceğiz birazdan. Haydi gir.
Giremiyorum.
Reply yazıyor arkadaşlar. Kendisi biraz bekleteceğim.
Oyuna yazıyor.
Reply. Girdin ha. Aslında dursan. Ah, girdi. Girmedi. Arkadaşlar girdi. Girdi girdi. Of, elinde silahımız gitti ya.
Ya elimizde
Bir dakika silah gelsin arkadaşlar. Ee, paramız bitti de para almaya gidiyoruz.
para yaz.
Heh. Geldi arkadaşlar, gidiyoruz.
Hoppa, ince girmişti.
Ha şimdi girmedi. Bir dakika.
Arkadaş.
Kameramı sileyim.
Lan bir adamı niye vuruyor? Yazık değil mi?
Au.
Lan canın yok. Saklan. Lan canın yok diyorum.
Kaçıyorum.
İyi tamam bir şey olmaz.
Mermim var ama.
Mermiyle ne alakası var? Ya bak şunu vursun. Lan o bu silah ne ya? Bana bundan mı çıktı? Lan oğlum bu ne?
Adam
Arkadaşlar mermi bitti arkadaşlar ya bu ne?
ya bok gibi bir şeyler veriyor.
Evet evet.
E, öleyim mi ne yapayım?
Ne yapayım kardeşim ben ne yapayım? Bu nereden geliyor? Arkadaşlar bildiğiniz üzere Allah'ın cezası ölüyor. Lan bu oyun ne? Krafas, Krafas bundan daha iyi. on saniyelik bir, bir şey video açtık. Videonun içine azar oldu değil mi Hüseyin?
Evet. Ne bok kimi ay.
Konuşsana. Ben sen
Arkadaşlar seni öldürmek istiyorum bak. Ölüyorum böyle. Aa!
Oğlum dünyada yine düştü.
Evet evet yere düştüm. Ha, orada da kale var şöyle. Şurada.
Kale olman ne alakası var oğlum? Dünyayı terk ettin sen.
Onlar terk ettiler bana.
Bir dakika paramız kaçtı? Bir dakika paramızı
Sıfır sıfır. Ya bu neden kötü bir şey?
Marshmallow verdi ya. Allah'ın cezası. Marshmallow. Oo, oha. Arkadaşlar burada e, altı olunca video bitiyor değil mi Hüseyin?
Nasıl? He.
Burada altı olunca video bitiyor. Adam vur vur vur. Lan adam mermisi yok lan. Vur vur. Uy. Arkadaşlar birleşmiş oldu.
Ha biz de paramız oldu.
Lan ölmüyor ki. Evet evet. Orada adam orada.
Anan!
Ay. Oha.
Nasıl? Canım var idi. Kalbim var idi.
Evet.
Ee, o.
Arkadaşlar şimdi de bizi bloka saldı. Bir bakar mısınız?
Evet. Evet.
Girmiyor. Arkadaşlar videomuz bura kadardı. Haydi eyvallah değil mi Hüseyin?
De, e,
Bay bay. Bir adamlara bay bay demen yok herhalde.
evet evet.
Bay bay.
Bay bay.
Videomuz buraya kadardı.
Hadi.
Ve abone olun ve yorum yapın. Ben de size şu an ne kadar açık olduğumu anlattım size.
Bir milyon.
Haydi eyvallah kardeş. Hadi ya çık oyundan. Bakalım.